Herkese merhaba, İtiraflar Evi kanalına hoş geldiniz. Bugün dayısının karısı Elif'e aşık olmuş Kerem'in hikayesini dinleyeceğiz. Sizlerin de hikayesi varsa ekranda görünen hesaba iletebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden hikayemize geçelim. Selamlar. İsmim Kerem. Şu an 28 yaşındayım ve evliyim. Hikayemin ismini gördüğünüzde bana çok kızabilirsiniz ve haklısınız. Ama bu hikayemi anlatmak istiyorum ve biliyorum ki dinlediğiniz zaman beni haklı çıkaracaksınız. Yengem Elif beni çok seviyordu ve nasıl şartlarla dayımı kabul etmişti bir bilseniz şok olacaksınız. Bence bir kadının hayatını kurtardım. Siz nasıl düşünürsünüz bilemiyorum ama ben onu çok seviyorum ve ömrüm bitene kadar da o beni ve ben de onu seveceğim. Aşk böyle işte. Evli olması aşık olmamam için sebep değil ve ben içimdeki hisleri ortalığa dökerim. Bu aşk hikayemizi sizlerin de dinlemesini istiyorum ve yengemle aramızdaki ilişkinin ne kadar iyi olduğunu sizlere anlatmak istedim. Bu aşk yüzünden artık ne annemle ne babamla konuşuyorum. Onları çok seviyordum ama bana ihanet ettiler ve arkamda durmadılar. Yalnız başıma dayımla kavgalar ettim ve Elif'i onların elinden aldım. Hayat işte böyle hikayeler de karşımıza çıkarıyor. Beni suçlamak çok kolay ama dinledikten sonra biliyorum ki beni suçsuz bulacaksınız. En başından hikayemi sizlere anlatayım. İsmim dediğim gibi Kerem ve çocukluktan şehirde büyüdüm ve İstanbul'un her yerini ezbere biliyorum. Tabii büyük şehir ama büyük kısmını biliyorum. Ailem muhafazakar olduğu için hiçbir zararlı alışkanlığım olmadı. Annem ve babam bunlar için bana teşekkür ediyor ama asıl onlara saygı duymalıyım. Onlar sayesinde olmadı ve beni hep korudular. Ama bunun zararlı yanları da vardı. Hep kızlardan uzak durdum ve çok utangaç biri olarak büyüdüm. Kızlar konusunda özellikle çok utangaçtım. Benimle dalga geçerlerdi hep ve bunun yüzünden aileme hep kızgın oldum. Bir yaşından sonra okulumun ve üniversitenin daha önemli olduğunu gördüm. Kızlara da iyi ki önem vermemişim diye düşünüyordum. O yüzden 22 yaşıma kadar hiçbir kıza elim bile değmedi, kızlarla konuşmaktan korkuyordum. Ailem yüzünden olmuştu bunlar ama çok iyi paralar kazanmaya başlamıştım 23 yaşımdan. Bazı insanların ulaşamayacağı miktarlarda paralar kazanıyordum ve aileme borçluydum bunun yüzünden. Artık kendi şirketim vardı. Kendi arabam ve İstanbul'da birkaç ev almıştım. Tatillerde çocukluktan dayımlara giderdik ve onlar Rize'de bir köyde yaşarlardı. Dayımın babasından kalma zenginliği vardı ve bunu hep kötü yöne kullanırdı. Çocuklukta o kadar anlamasam da büyüyünce dayımdan nefret etmeye başlamıştım. Sebebi ise çok belliydi. Dayımın insanlara karşı kötü olması ve onları kullanması.
7-8 tane karısı vardı ve kadınlarla evlenmekten bıkmıyordu. Anlam veremiyordum buna ve nefret etmeye başlamıştım. Benim en çok ilk evlendiği kadın Asuman Hanım ile sohbet ederdim. Ev bana kendi çocuğuymuş gibi bakardı. Asuman Hanım'da problem olduğu için çocuğu olmamıştı ve dayım boşamamış ve gidip başka bir kadın almıştı üzerine. Çocuğu olmadığı için Asuman'a hep eziyet ederdi. 24 yaşımda annem ve ben tatilde köye gitmek kararı almıştık. Asuman Hanım bizleri görünce çok sevinmişti. Artık ben büyüdüğüm için Asuman Hanım da bayağı yaşlanmıştı. Ama yine de beni kendi evladıymış gibi seviyordu ve sofraya oturduğumuzda ne yemek varsa hepsini önüme koyardı ve bana çok iyi bakardı. Bu sefer gittiğimizde neden hep evlenmiyorsun falan diyordu. Ben de annemler kimi bulursa artık onunla evlenirim diyordum. Böyle şakalaşıyorduk ve dayım da sofraya oturduğumuzda bak oğlum köyden birilerini bulalım sana benim gibi, senin de 7-8 tane karın olsun deyip gülüyordu. Ona nefret ediyorum ama belli etmeyeyim diye dediklerine hep gülüyordum. Eskisinden daha da fazla nefret etmeye başlamıştım ve bunu Asuman Hanım'a da demiştim. Onunla yalnız başına konuştuğumuz zaman dayımın ne kadar iğrenç birisi olduğunu hatırlatıyordum. Bu sefer durum da farklıydı. Geldiğimden 2 gün geçmişti ve ortalıkta 20'li yaşlarda gezen bir kadın görüyordum. Sofranın kurulmasına falan yardımcı oluyor, bulaşıkları falan yıkıyordu. Belki akrabamız falan dedim ve evli olur diye hiç bakmadım. Ama o kadar güzeldi ki birkaç defa gözüme değdi. Sanırım ona aşık olmuştum, bilemiyordum. Asuman Hanım'a kim olduğunu sormaya utanıyordum. 2 gündür onu düşünüyordum ve acaba benden hoşlanır mı diye kalbim pıt pıt atıyordu. Geceleri uyuyamıyordum ve hep onu düşünüyordum. Yarın Asuman Hanım'a soracaktım kim olduğunu. Akşama yakın cesaretimi topladım ve Asuman Hanım'a o kadın da kim diye sordum. Ama öyle sordum ki, Asuman Hanım hiç şüphe duymasın ve benim ona karşı bir şeyler hissettiğimi fark etmesin. Asuman da bana dayım işte gitmiş başka bir köyden kız beğenmiş. Bize yakın olan köyde bir tarlası vardı. Orada yaşayan bir adam kızının karşılığında tarlayı almış. Dayım da bu teklifi kabul etmiş ve şimdi bedbaht kız tüm gün çalışıyor. Belki birisiyle evlenip mutlu olacaktı ama kendisinden 35 yaş büyük bir adamla evlenmiş. Bunları söylediğinde sinirden patlıyordum. Nasıl bir baba tarla karşılığında kızını verir diye çok sinirliydim. O kıza sanırım aşıktım ve onunla evlenmeliydim. Ama önümde dayım vardı ve bu kız evliydi.
Nasıl olacak bilemiyordum. Daha bir ay buradaydım ve Elif'i kendime aşık etmeliydim. Cesaretimi toparladım ve birkaç gün geçtikten sonra samanlıkta yalnız başına çalışıyordu. Etrafta da kimsenin olmadığını görünce ona yaklaştım. Utanıyordum ama bu konuşmayı yapmalıydım. Merhaba Elif dedim. Bana baktı ama bir şeyler demedi. Ben de utanma konuş lütfen dedim. Çok zorla ağzından söz alıyordum ve konuşmak istemiyordu. En son senden hoşlanıyorum dedim ve seni kaçıracağım dedim. Bana hayır böyle bir şey yapma. Kendi hayatını mahvedersin. Dayın seni de beni de öldürür dedi. Seni gördükten sonra hayatım değişti zaten. Sana aşık oldum ve bundan kurtulamıyorum. Seni çok seviyorum ve evlenmek istiyorum. Gel beraber şehire gidelim ve sana iş de bulurum. Beni sevmesen de olur ama seni buradan kurtarmak istiyorum dedim. Bana bakarak senden hoşlanıyorum ama olmaz. Dayın izin vermez buna dedi. Benden hoşlandığını duyduğumda dünyalar benim oldu ve artık bu kızı buradan kurtarmak için gerekirse ölürdüm. Allah'ım bana böyle bir kadın nasip ettiğin için sana teşekkür ederim. Önce Asuman Hanım'a söylemeliydim bunu. Birkaç gün geçti ve Elif ile fırsat bulduğum an konuşuyordum. Bir hafta geçtikten sonra Asuman'a söyledim tüm olanları ve bana destek olacağını düşünüyordum. Öyle de oldu zaten ama bana dikkat et, yoksa seni öldürür dedi. Asuman resmi olarak benimle evli diğer kadınlarla din nikahı kıymış ve evlenmiş dedi. Şerefsiz sonuçta böyle de yapmalıydı. Asuman Elif'te problem olduğunu da söyledi. Elif geldiğinden hiç hamile kalmadı. Dayım para ödeyip eve doktor da getirdi ama doktorlar sorunun Elif'te olduğunu söyledi. Ben şerefsiz dayımın ona dokunduğu için kötü olmuştum ama yine de bu kadına aşıktım. Elif benim olmalıydı. Çocuğumuz olmazsa evlatlık birisini götürürüz. Benim için hiç sorun değildi. Asuman Hanım'la bir plan yaptık ve dayımın elinden kurtarmak için Elif'i ikna etmeliydim. Asuman Hanım bir hafta Elif'i ikna etmeye çalıştı ve en sonunda kabul etti. Elif aramızda hiçbir şey olmamasına rağmen yalandan benimle arasında bir şeyler olduğunu kabul edecekti. Elif'e bu hapishanede yaşamaktansa ölmek daha iyi dedim ve en sonunda benim teklifimi kabul etti zaten. O da bıkmıştı bu durumdan. Annemin hiçbir şeyden haberi yoktu. Annemin bunlara ne diyeceğini bilemiyordum. O gün geldi ve ben dayıma Elif'i seviyorum dedim. O gün hayatımın en zor günüydü. Dayımla kavga etmeye başladık ve duvara doğru ittirdim. Ben Elif'i alacağım ve Elif de utangaçlığını bir kenara bırakıp ona anlattıklarımın hepsini söyledi.
Eğer dayıma bize bir şey yaparsan ya da bize karışırsan seni polise veririm ve haram yolla kazandığın paraların hepsini burnundan getiririm dedim. Ömrünün diğer yarısını hapiste geçirmek istemiyorsan bu işleri bırak ve bize izin ver dedim. Dayım beni öldürmek istiyordu ama en sonunda annem de yalvarmaya başlayınca kabul etti ve Elif'i alıp İstanbul'a geldim. Annem yolda beni aradı ve artık bizim evladımız değilsin, o kadınla ne halin varsa gör dedi. Gözlerim dolmuştu ve annem ve babamın beni istemiyor olması zoruma gitmişti. Elif'e yolda senin için her şeyden vazgeçtim, gerçekten beni seviyor musun dedim. O da artık ölene kadar sana borçluyum dedi ve ölene kadar seveceğim dedi. Artık 4 yıldır Elif ile birlikteyiz. Çocuğumuzun olması için çok doktora gittik ve en sonunda bir evladımız oldu. Elif ve benim gözümüzdeki mutluluk her şeye değer bence. Nasıl mutlu yaşıyoruz bir bilseniz. Artık annem ve babam beni istemiyorlar ama onlarsız da mutlu yaşamayı öğrendim. Hayat işte, yapılacak bir şey yok. Benim hikayem bu kadar. Umarım dinlediniz. Sizlerin yorumlarını merak ediyorum. Hikayemi anlattığınız için teşekkürler. Evet arkadaşlar, bir hikayenin de sonuna geldik. Bence Kerem çok doğru yapmış ve genç bir kadını yaşlı bir adamdan kurtarmış. Allah onlar için en iyisi neyse onu versin. Ölene kadar mutlu mesut yaşasınlar. Annesi çok yanlış yapmış bence, oğlunun yanında olmalıydı ve onu desteklemeliydi. Sizlerin düşünceleri neler merak ediyorum. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. Destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın ve hikayemizi paylaşın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.